Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bu Dümenci Kerem'in bir videosu var. Sakallı cin. Şimdi baktığınız zaman bunlar birkaç kere daha yapmıştı. İşte cüce cin. Ondan sonra ee, kambur cin, bilmem ne cin. Hani nereden biliyorlarsa, yani hiç dikkat ettiniz mi? Nereden biliyorsun? Ne görüyorsun, ne duyuyorsun. Kendi yaptığın sesler var. Kendiniz yapıyorsunuz. E ne var orada? Kambur cin. Şimdi ama insanlar yiyor işte. İnsanlar nasıl yiyor? Aa diyor, bak orada diyor sakallı cin varmış. Zaten o videoya dikkat ettiğiniz zaman şu var. Anlatan adam sözde oranın köyünden, halkından biri anlatan adam anlatırken zaten böyle belli. Dışarıdan bir ezberletilmiş. İşte bunu bunu söyle. Adamda o kadar şey var. Ve bir de adam şunu diyor. Diyor ki hani burada kalanlara saldırıyor diyor. Bak, saldırıyor demek ne demek mesela? Cinin saldırması insan saldırmasına benzemez ki kardeşim. Ama ne var? Saldırıyor. E şimdi bakıyorsunuz mesela. Tamam. Bundan önce gelenlere saldırmış. Bilmem ne yapmış, her neyse. E bu gidiyor. Buna saldırma yok. Yaptığı tek şey var. Ne? Cama vur, taşa vur, ona vur, buna vur. Çatıya taş at. Zaten bu cinlerde bir şey var. Taş atma sevdalısı. Yani bayılıyorlar taş atmaya. Ne hikmetse bakıyorum abi her videoda bir taş. Ya bu cinler ne kadar çok seviyor bu taş atmayı, bu camlara vurmayı, bu kapılara vurmayı. Yok bir de iki tane sandalye var. Zırt pırt bir dışarı çıkıyor karşılıklı. Yok içeride işte karşılıklı. Orada burada habire yer değiştiriyor. Ne? Karşılıklı oturuyorlar. Ya kardeşim bak, ben her zaman şunu söylüyorum. Bu tarz şeyler öyle basit değil. Yani basit işler değil. Sen gideceksin de yok onu araştırma yapacaksın da habire oraya buraya taş atacak da ama ne hikmetse senin alıp kafanı duvara vurmayacak. Orada her altı yiyecek, taş at, duvara vur, kapıyı çarp, onu yap, bunu yap ama sana gelince dokunmayacak. Bu nasıl bir iş? Yani bu cinler abi her şeyi yapıyor ama bunlara gelince hiçbir şey yapmıyor. Biz buradayız. Niye? Cama taş. Ondan sonra cama, kapıya vurmalar. Oraya buraya vurmalar. Çatıyı gösteriyor. Dikkat ettiyseniz bir bölümde çatının üstünde taş var. Kim attı? Saklanan dümenci. Çatıya taşı atıyor, orada kalıyor. E nasıl olsa zaten saç. Saç olduğu için de bayağı bir ses yapıyor. E ne oldu? Cin attı abi. Kardeşim.
Hocalar bile bu kadar şey yapamazken sen git her videonuzda gidin karşılaşın, gidin görün, gidin yapın. Yok size taş atsın, yok onu yapsın. Ne kerametse bunlara dağıtmıyor zaten. Hep bir başka yerlere taş atma sevdalısı bu cinler. Sakallıymış abi. Baksanıza sakallı, acaba saçları uzun mu kısa mı? Boyu kaç, değil mi? Kilosu kaç? Aslında bunları da aslında anlatsa insanlara da bari insanlar tam bilse. Aa bak böyleyken böyleymiş diye. Ama yok. Sakallı cin neymiş bir tanesi orada anlatıyor. Dalga geçer gibi zaten. Neymiş? Adamın heyecanı varmış. Şimdi yani sen kimsin ki adam senden heyecanlanacak? Sanki gören de diyecek ki anasını satayım Hollywood filminde oynayacak da bir sahnede heyecan yapmış. Ya arkadaşlar bakın. Hani gerçekten bu tür varlıklarla böyle dalga geçer gibi zaten uğraşamazsınız. Gittiniz oraya dalga geçer gibi size kendilerini ispat etmek için oraya taş buraya taş atmazlar. İşleri olmaz. Ama bunların gittiği her videoda taş olayları. Her gittiği videoda bilmem ne olayları. Her gittiği videolarda kapılar kapanıyor. Adam evden uzaklaşıyor. Bir on beş yirmi metre gidiyor. Kapı kapanıyor. Oraya gidene kadar zaten saklanan dümenci arkadaşı arka tarafa geçiyor. Ondan sonra geliyor. Aa kapı kapanmış ya. E, kapanır tabii. Sen oraya gittin, kapı kapandı. Geldin, kimse yok hesabı. Öbür tarafa gidiyorsun. O tarafın çatısına taş geliyor. Bakıyorsun kimse yok. Ya amacın o zaten. Arkadaşına sen taşı at. Gerisini bana bırak. Ya hiçbiriniz demiyor musunuz yani arkadaşlar gittiğiniz yerde bu kadar olay yaşıyorsun. Sağ salim evine dönüyorsun. Yok bilmem ne. Hiç mi biriniz sormuyorsunuz ya? Ya bu kadar uğraş kardeşim, madem o kadar bunları savunuyorsunuz. Bunları şey yapıyorsunuz. Niye biriniz de İslam'da ya İslam'da, dinimizde bu varlıklarla uğraşmak, iletişime geçmek kesinlikle yasaklanmıştır. Madem bu kadar adamlarda yalan yok diyorsunuz. Sizin gözünüzde bu adamlar madem bu kadar işte Allah kitap biliyor, din iman biliyorsa kardeşim niye o zaman bu varlıklarla uğraşmaya yasak olduğunu bildikleri halde yapıyorlar? Niye biriniz de çıkıp delikanlı gibi desteklemek yerine niye kardeşim bizim İslam'ımızda, bizim dinimizde yasak olan varlıklarla uğraşıyorsunuz demiyorsunuz? E çünkü işinize gelmiyor. E çoğunuz yalan olduğunu bildiği halde olsun ya adam Allah'la kandırsın önemli değil. Biz film tadında izliyoruz diye utanmadan yorumlar atıyorsunuz. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Hepsi bunların hikaye, yalan, dolan, insanları böyle kekliyorlar.
Olsun, biz sonuna kadar durmayacağız. Devam edeceğiz. Artık bu dümencilere, bu üçkağıtçılara bir dur demek lazım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.